Boyadan en yüksek verimin elde edilmesi ve en ideal sonuca ulaşılması tercih edilen tinerin kalitesi ve üretici firmanın tavsiye etmiş olduğu oranda kullanılmasına bağlıdır. Peki, tiner nedir? Astar, boya ve vernik gibi kimyasalların inceltilmesi ve en ideal uygulama kıvamına getirilmesi amacıyla kullanılan kimyasal sıvılardır. Aynı zamanda boya ve cila ekipmanlarının temizliğinde de kullanılmaktadır. Selülozik, poliüretan, akrilik, sentetik, epoksi tineri, polyester tineri, yama tineri, temizlik tineri ve özel amaçlı üretilmiş tinerler gibi birçok çeşidi vardır. Yanlış tiner kullanılması, malzeme, işçilik ve zaman kaybı gibi telafisi mümkün olmayan maddi zararlara yol açacaktır. Tinerler arasında seçim yaparken kullanılan boyanın çeşidi, hava şartları ve uygun karışım oranı dikkate alınarak seçim yapılmalıdır. Ve unutulmamalıdır ki boyanın kalitesinin belirlenmesinde uygun tiner seçimi çok önemlidir.